Bak buna inanmayın. Bu adam 2-3 kere yapıyor. Ondan sonra kendince bir şey yapıp map'i üstüne yerleştiriyor. Bu gerçekten böyle. İstiyorsanız yaparız. Bunu yapıyor, yaptıktan sonra map'i onun üstüne yerleştiriyor, tekrar oynatıyor ya. Ama böyle bir yetenek olamaz yani. Buna inanan varsa harbiden köprü satalım. İmkanı yok, bunu yapamaz birisi. Bu kadar yetenekliyse gerçek hayatta gitsin, dünya şampiyonu olur ya. Baksana şuna, 0'a 0 geçiyor amına. Ama izletiyordu ya. Bence yeşil ekran var. Hayır oğlum. Normal.